Şimdi TAİDER'in çatısı altında Kuzey Yıldızı projemizle destekliyoruz. Kuzey Yıldızı beş ana süreçten oluşuyor. Çalışanlar, iş modeli, çevre, toplum şeklinde. Bu beş ana süreçte biraz da yorgunluk var, kusura bakmayın, tam zirve sonrası.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, bu beş ana süreçte şirketlerimize iki yüz elli soruyu yönlendiriyoruz. Oradan almış olduğumuz analitik sonuç sonunda bir de değerlendiricilerimiz var. Bu değerlendiriciler de e, tamamen kendi alanlarında uzmanlaşmış, artı bizim aile şirketlerimizin genç nesillerinden oluşuyor. Böylelikle hem genç nesiller bu işten faydalanıyorlar, nasıl soru sorulur, nasıl bir şirket değerlendirme yapılır. Aynı zamanda da o e, kıdemli ve e, bizim e, tecrübeli demiş olduğumuz e, değerlendiricilerden de e, ders alıyorlar, eğitiliyorlar bir şekilde ve farklı şirketler görüyorlar. Dolayısıyla biz bu e, sürdürülebilirlik kavramını e, Kuzey Yıldızı ile birlikte sadece şirketlerin e, ana süreçleri değil, aile ve e, hisse devri, kurumsal yapı e, konularında da e, bu e, gelişimlerini e, denetlemek demeyelim, gelişime açık yönlerini e, değerlendiriyoruz ve onlara da sonunda bir geri bildirim raporu veriyoruz. Bu geri bildirim raporunda da şirketlerin yol haritalarını çiziyoruz aslında. Ee, böyle.
Güzel.
Ödülleri biraz önce söylemiş olduğum gibi birinci sırada analitik veriler, ikinci sırada da değerlendiricilerin görüşleri, en sonunda da jürimizin kararıyla veriyoruz.
Tabii ki en iyi sürdürülebilirlikle ilgili.
E, tabii ki sürdürülebilirliğin şöyle e, çevre boyutunu özellikle işte Benefit Corporation dediğimiz e, bir e, yabancı e, nasıl diyeyim standardı soruları da olduğu için içinde şirketlerin hem çevreye karşı olan sorumlulukları hem topluma karşı olan sorumluluklarını içeren sorularla e, onları e, destekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, şirketlerimizin bu programa çok ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çok eksiğimiz var, almamız gereken çok yol var, kat etmek istediğimiz çok yol var. Dolayısıyla da Kuzey Yıldızı'na ister TAİDER üyesi olsun ister olmasın e, bu programa katılsınlar. E, Başka bir hiçbir istediğimiz yok. Eğer katılırlarsa ellerine birer reçete vereceğiz ve o reçete sonunda da onlar gerçekten de kendilerini daha iyi hissedecekler, daha geleceğe hazır hissedecekler. Söyleyeceğim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.